Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Hayat Ol Derneği hayırseverleri, bugün inşallah Afrika'da susuz köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bugün üç Nisan iki bin yirmi iki Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. Dün inşallah iftar sofraları kurduk buradaki kardeşlerimize. Bugün de inşallah köylerine su kuyusu açacağız. Su kuyusu açılışları gerçekleştireceğiz. Bu Ramazan-ı Şerif boyunca Allah'ın izniyle iftarlar vereceğiz. Su kuyuları açacağız. Kur'an-ı Kerimler dağıtacağız. Burada kardeşlerimizi görüyorsunuz. Ee, inşallah e, bayrama doğru da elbise dağıtacağız Allah'ın izniyle. İşte sizin göndermiş olduğunuz zekatlarla, fitrelerle inşallah. Malumunuz bugünkü açacağımız su kuyusu Hazreti Adem Aleyhisselam. Ee, şu an konuşmakta zorluk çekiyorum. Haklarınızı helal ediniz inşallah. Çünkü burada e, hava yaklaşık kırk beş elli derece arası değişiyor. Biz de niyetli olduğumuz için e, ciddi anlamda e, zorluk çekiyoruz konuşmakta. Arkadaşım hemen size e, Hazreti Adem Aleyhisselam su kuyusu hissedarlarını tek tek gösterecek. Rabbim inşallah bu köyün suya kavuşmasına vesile olduğunuz için her birerlerinizden razı olsun. Rabbim hanelerinize huzur, işlerinize bereket ikram eylesin. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i hakkınızda şefaatçi eylesin inşallah. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Şu an Allah'ın izniyle su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Sizlere aynı şekilde cenneti ravzada, Kevser havuzunda da sizleri kana kana içenlerden eylesin inşallah. Ya Sadik. Okey. Elhamdülillah. Tertemiz suyumuz geldi. Maşallah, barekallah. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Şükran. Türkiye. Şükran. Hayat ol. Sellimu.